Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından önerilen destek ödemesi konusunda devam kararı aldığını açıkladı. Yaptığı son açıklamada, 1250 TL destek ödemesinin hak sahiplerinin hesaplarına yatırılmaya devam edileceğini belirtti. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, dar gelirli vatandaşların yaşam koşullarını iyileştirmek için çalışmalarını sürdürürken, destek ödemelerinde de artışlar devam etmektedir. Geçtiğimiz yıl başlatılan ve bir yıl süreceği duyurulan bireysel olarak yapılan 850 TL ila 1250 TL destek ödemelerinin bu ay sonunda sona ereceği açıklanmıştı. Ancak Aile Bakanlığı son dakika bir açıklama yaparak, Aile Destek Programı'nın bir yıl daha uzatıldığını duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu çerçevede yaptığı açıklamada, 1250 TL destek ödemelerinin hak sahiplerinin hesaplarına yatırılmaya devam edileceğini belirtti. Özellikle bayram öncesinde destek ödemelerinin başlamış olması, vatandaşların bayram ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlamayı amaçladığı düşünülmektedir. 2023 yılı itibarıyla destek ödemelerinin sayısı da artırılmıştır. Sosyal ekonomik destek yardımları ve Aile Destek Programı kapsamında birleşen birçok ödeme bulunmaktadır. Bakanlık bünyesindeki dar gelirli her birey, destek ödemelerinden faydalanma hakkına sahiptir. Bu ödemeler, bireylerin nakit desteği alarak temel ihtiyaçlarını karşılamalarına katkı sağlamaktadır. Aile Destek Programı ödemeleri devam etmektedir. 1250 TL destek ödemesi başvurularıyla ilgili şartlar merakla beklenmektedir. Önceki başvuruları reddedilen bireyler de destek ödemeleri için yeniden başvuruda bulunabilirler. Destek ödemeleri, hanedeki birey sayısı ve aile gelir durumuna bağlı olarak hesaplanmaktadır. Başvuran kişinin hanede kişi başına düşen gelirin asgari ücretin 3'te 1'i olması gerekmektedir. Başvurular, en kısa sürede onay alabilmek için incelenmekte ve uygun görülen başvurular her ay düzenli olarak ödemelerini almaya devam etmektedir. 18 yaş üstü Türk vatandaşı her birey, bu destek ödemelerinden faydalanabilir. Her aileden sadece bir kişinin başvurusu kabul edilir ve bu başvuruyla 1250 TL destek ödemesi alınabilir. Başvurular e-Devlet platformu veya Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları aracılığıyla tamamlanabilir. Başvurusunu tamamlayan vatandaşlara 15 gün süre verilmektedir. Ödeme onayı alan vatandaşlar, her ay düzenli olarak ödemelerini PTT aracılığıyla alabilirler. Ödemeler her ayın ilk haftasında tamamlanmaktadır. 1250 TL destek ödemesinin dağıtımı, genel olarak düşük gelirli ailelere, işsizlere veya sosyal güvencesi olmayan vatandaşlara yönelik olarak PTT tarafından gerçekleştirilmektedir. Bu ödeme, PTT tarafından belirli bir süre boyunca belirli bir başvuru döneminde kabul edilen başvuru sahiplerine verilmektedir. Ödeme almak için vatandaşların başvuru sürecinde gerekli belgeleri tamamlamaları gerekmektedir. Bu belgeler genellikle kimlik, adres ve gelir durumu gibi bilgileri doğrulayan evraklardan oluşmaktadır. Başvuruların değerlendirilmesi ve onaylanmasının ardından PTT, uygun başvuru sahiplerine belirli bir tarih ve saat aralığında ödeme yapmak üzere programlanır. Ödeme genellikle PTT şubelerinden nakit olarak gerçekleştirilir.